Evet. Evet. Selamlar. C S için de bizlere kolaylık sağlayacak birçok oyun içi ayar var. Bu ayarlar her ne kadar kişiden kişiye değişse de bugün size hem oyun içi optimum ayarlarınızı bulmanıza yardımcı olmak, hem kendi on yıllık tecrübeme dayanan ayarlarımı göstererek kendi özel ayarlarınıza ulaşmanıza yardımcı olmaya çalışacağım. Yani size ayar vereceğim. Görüntü ayarlarından tuş atamalarına, çözünürlükten radar ayarlarına kadar tüm ayarlardan bahsedeceğim. Biraz detaylı bir video olacak. Daha fazla uzatmadan sponsorumuzdan bahsedelim ve videoya başlayalım. Öncelikle tam performans alabilmek için tabii ki de tam ekran modunda oynayacağız. Çözünürlük oranında iki popüler tartışma konusu olan çözünürlüğümüz var. Bunlar on altı dokuz ve dört üç. İkisinin de kendine göre avantajları ve dezavantajları var. on altı dokuz size daha geniş bir görüş açısı ve görüş kalitesi sunarken dört üç daha büyük kafalar sunuyor. Şimdi buna değineceğiz. dört üçte Black Bar ve Stretched olmak üzere iki seçeneğimiz var. Black Bar'da ekranın kenarında iki tane siyah boşluk var. Bunu tercih eden oyuncular odağını daha düşük bir bölgede toplamak için kullanıyorlar. Stretched ise az evvel bahsettiğim kafaları büyütme olayı. Oyunu dört üç aldığınızda default olarak Black Bar gelecektir. Fakat biz Stretched istiyorsak nasıl yapıldığını hemen Nvidia ekran kartlarında denetim masasını açıp masaüstü boyutunu ve konumunu ayarladan tam ekranı seçiyoruz ve uygula diyoruz. A M D ekran kartlarında ise Alt R yaparak menüyü açıp oyun sekmesine girip C S ikiyi seçiyoruz ve ölçekleme modunu tam panele çekiyoruz. dört üçte avantaj ve dezavantajlar şöyle. Size daha büyük bir oyuncu modellemesi ve vurması daha kolay kafalar sunuyor. Dezavantajı ise oyuncuların yanal hareketleri size daha hızlı gelecek ve hareketli düşmanları vurmak daha zor hale gelecek. Ve tabii ki görüş açınız daralacak. Oyuncuların çoğunluğu dört üç tercih eder. Pro maçlarda bu görüş açısı farkı birçok trajik sahneye de sebep olmuştur. Ben bin iki yüz seksene dokuz yüz altmış kullanıyorum. Pro Arena'da en çok kullanılan çözünürlüktür. Fakat sizin kullandığınız, alıştığınız bir çözünürlük varsa değiştirmenizi önermem. Yenileme hızımızı da tabii ki monitörümüzün desteklediği en yüksek hertz değerine ayarlıyoruz. Gelişmiş görüntüye geldiğimizde oyuncu kontrastını arttır, etkin, uzaktaki rakipleri görmemizi kolaylaştırıyor. Dikey eşitleme kapalı, A M D anti-lag etkin, sizde Nvidia gecikme önleme de olabilir. Tabi aynı şekilde etkin yapıyoruz. Oyun içindeki gecikmeyi önlemeye yarıyor. Oyun içi max F P S sıfır, yani sınırsız, menüde dört yüz, özel bir sebebi yok. Keskinliği yumuşatma kapalı. Siz eğer daha pürüzsüz bir görüntü istiyorsanız bunu iki x M S yapabilirsiniz. Ama performansınızda ufak bir düşüş olabilir. Dinamik gölgeler tümü, oyun içindeki tüm ışık kaynaklarından gelen gölgeleri görmemizi sağlıyor. Bazı pozisyonlarda gölge avantajını kaybetmemek için bunu tümü yapmak zorundayız. Model doku detayı düşük. Bizim için önemli olan performans çünkü. Doku filtreleme modu iki doğrusal süzme, yani en düşüğü. Shader detayı düşük. İsterseniz bunu daha yüksek ayarlarda kullanabilirsiniz. Yansımalarla birlikte skinleriniz daha güzel görünür sizin için. Parçacık detayı düşük. Çevre emilimi devre dışı. Yüksek dinamik aralık performans. Fidelity F X devre dışı. Oyunumuz piksel piksel olsun istemiyorsak bu ayarı devre dışı bırakacağız. Gösterge kenar konumlarını yanlardan daraltarak crosshair'ımıza yaklaştırıyoruz. Ve böylece oyun içinde odağımızı bozmadan minimap, can, mermi gibi göstergeleri kontrol edebiliriz.
Seste öyle çok detaylı bir ayarımız yok. Tüm müzik seslerini kapatmamız yeterli. Yalnızca on saniye uyarı sesini on beş yirmi seviyelerinde tutuyoruz ki bu bize C dördün patlamasına on saniye kala bir uyarı müziği verecek. Bu bilgiyle beraber nasıl oynayacağımıza daha kolay karar verebiliriz. Oyun kategorisindeki ayarlar. En önemli ayarları sizlere söyleyeceğim. Diğerlerini es geçeceğim. Şimdiden söyleyeyim. Geliştirici konsol kesinlikle evet yapıyoruz. Kabul edilebilir max ping altmış seksen arasında tutmanızı öneririm. kırk elli arası da yapabilirsiniz tabi. Maksimum kabul edilebilir band genişliği. Bu ayar her sistemde değişiklik gösteren bir ayar. Gerçekten kafa karıştırıcı. Sizlerin bunları deneyip en iyi hissiyatı yakaladığınız ayarı bulmanız gerekecek. Ben sınırlandırılmamış da şu an en iyi hissiyatı yakaladım. Ama tabi sizde tamamen farklı olabilir. Paket kaybı gecikmesi için ara bellek ayarı aynı şekilde sizde de değişiklik gösterebilir. bir veya ikide kullanmayı deneyebilirsiniz. Ben ikide kullanıyorum. Gösterge ölçeği en büyüğe alıyoruz. Böylece odağımızı çok bozmadan göstergelerimizi kontrol edebiliriz. Radar bölümünde yine radar boyutunu da büyüteceğiz. Bu ekstra bir bize büyütme sağlıyor. Oyuncu sayısını gösteri ben evet de kullanıyorum ama çabucak takımımda kaç kişi hayatta bunu görebilmek. Takım kimliklerini duvar ötesinden göster, hepsi açık olacak. Düşman takımı sustur. Bu ayarı kullanabilirsiniz çünkü zaman zaman rakipleriniz sizi tilt etmeye ve kötü oynamanızı sağlamaya çalışabilir. Eğer bundan etkileniyorsanız bu ayarı kullanabilirsiniz. Hareketli avatarlara izin ver, kesinlikle kapalı tutun. Boş dikkat dağıtıcılara ihtiyacımız yok. Envanteri sürekli göster, evet. Bu ayar kesinlikle açık olmalı çünkü oyun içinde anlık olarak hangi utiliteye sahip olduğumuzu sık sık kontrol etmemiz gerekebiliyor. Ve geldik radara. Bu ayarları komutlarla da yapabiliyorsunuz tabi ama ben en basit şekliyle anlatmak istedim. Açıklamaya yine komutlarını koyarım. Radar oyuncuya odaklanır. Hayır. Radar dönüyor. Evet. Gösterge boyutu en yüksek bir otuz. Radar harita yakınlaştırması sıfır kırk ve dilerseniz istediğiniz bir tuşla radar yakınlaştırmasını değiştirebilirsiniz. Buradan tuşu ve yakınlaştırmayı seçip maç içinde kullanabilirsiniz. Crosshair. Kesinlikle çok önemli ve kişiden kişiye değişen bir ayar. Bu ayarı ister oyun içi ayarlardan isterseniz Crosshair haritasından yapabilirsiniz. Eğer cross'umu beğendiyseniz kodunu açıklamaya eklerim. Oradan kopyalayabilirsiniz. Doğru cross seçiminin nasıl yapılacağı ile ilgili bir video da çekebilirim yakın zamanda. Eğer isteğiniz varsa bunu yorumlara yazabilirsiniz. El bombası göstergelerinde sadece smoke ve molly açık ve onlar da iki saniye ayarlı. Ve geldik lanet hasar tahminine. Bunu kesinlikle hepsini kapalı oynuyoruz. Öteki türlü sürekli şizofrenik durumlarla karşılaşabilirsiniz. Rakibin ölüm animasyonunu görüp dirildiğine şahit olabilirsiniz. Rakibinizin ölüm animasyonunu görüp dirildiğine şahit olabilirsiniz. Tamamen saçmalık bir ayar. Oyunun kendi bozukluğunu kabul ettiği bir ayar aslında. Demek ki oyundaki mermiler gitmiyor ve siz de mermiyi tahmin edecek bir sistem mi getiriyorsunuz yani? Gerçekten rezillik. Mermiler gitse daha iyi olmaz mı sizce?
Fare klavyede buradaki eskisi gibi raw input ve fare ivmesi gibi ayarlarımız yok. Yalnızca sensitivity var. Sens ayarı herkes için değişir. Benim sensim dört yüz D P I iki, scope sense ise bir nokta iki. Ne çok düşük ne çok yüksek sensler kullanmalısınız. Ama en az değişiklik yapmanız gereken ayardır. Alışılması ve benimsenmesi gereken bir ayardır. Yine doğru sens bulma ile ilgili bir video planım da var. Klavye bölümünde birkaç tuş atamalarımız var. Bas konuş tuşunu V'ye ayarlamanızı öneriyorum. Elinizin altında bulunsun ki kolayca info verebilin. Ve tabii ki her bir bombaya farklı bir tuş atarsanız maç içinde istediğiniz bombayı anında elinize alabilirsiniz ve bu size büyük bir kolaylık sağlayacaktır. Ben de bu tuşlar mouse tekerine atalı durumda. Mouse tekerini ileri ittiğim zaman molly, geriye çektiğim zaman H G geliyor elime. Çoğu insan mouse tekerini zıplama tuşuna atamakta ve böylece mouse tekerini ileri ve geri ittiğinde zıplayarak bunny yapmayı kolaylaştırmakta. Fakat ben de bu tuşlar gösterdiğim gibi bombalara atalı olduğu için ve yılların alışkanlığı olduğu için de değiştiremiyorum. Tabii söylediğimiz gibi alışkanlıklar önemli. Viewmodel ayarlarını soran çok olmuştu. Tek tek cevap verdim ve bu videonun açıklamasına da komutları yazacağım. View modelinizi ayarlamak için komutlarla uğraşmak istemiyorsanız Config Generator haritasını kullanabilirsiniz. Burada oyun içindeki tüm özel ayarlarınızı yapabileceğiniz bir alan var. Radar, Crosshair, H U D gibi ayarlarda bulunmakta ama biz bugün View modelle ilgileneceğiz. Buradan View modelinizin X, Y, Z değerlerini tıkla değiştirebilir ve uygun bulduğunuz ayarları kullanabilirsiniz. Eğer yaptığınız View modelden memnun olmadıysanız direkt olarak haritadan çıkarak eski haline döndürebilirsiniz. Eğer tamam bu oldu diyorsanız, beğendiyseniz buradan Apply'a tıklayarak kaydedebilirsiniz. Ayarlarını beğendiğiniz pro oyuncular varsa onların ayarlarına da internetten ulaşabilirsiniz. Evet, bugün sizlere yeni başlıyorsanız oyun ayarlarınızı keşfetmenizde, yeni bir hesaptan oynuyorsanız hangi ayarları yapmanız gerektiğini göstermeye çalıştım. Benim ayarlarımı da merak eden varsa onlara da ayar vermiş olduk. <laughs> Sizin de eklemek istediğiniz, insanlara önermek istediğiniz ayarlar, videoya eleştirileriniz varsa yorum atarak belirtebilirsiniz. Bu bizim için çok önemli. Videoyu beğenerek ve kanala abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Açıklamadaki linkten CanQ koduyla Skins V I P'ye üye olabilir. Yine açıklamadaki linkten on beş dolar değerindeki çekilişimize katılabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar.